Fotoğraf vardı, baktık.
Evet, burada çalışma saatleri demiş. Tom hiç gelmemiş abi. Abi.
Hep kaytarmış işten, tembellik
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Abi çalışmıyor ki.
Bugün sizlerle birlikte Mini Robot oynayacağız. Arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar özür dilerim.
Başında bir de bir alkol şişesi varmış. Bu adam işe yaramaz gibi.
Şimdi sesini kıstım arkadaşlar. Bilgisayarın. Bunu da çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik video çekeceğiz. <laughs> Arkadaşlar yayındayım. Bay bay, yayına gidin. Oyunu oynuyorum şaka şaka. Arkadaşlar şaka. Video çekiyorum. <laughs> Bu seriye 1900 100 like gelirse bu videonun yarısı daha gelecek arkadaşlar. Şimdi oyunumuza gelin. Arkadaşlar benim şimdi oyunum beta. Ama ben bunu yükleyeceğim, göstereyim. Bir tane göstereyim size öğrenmeniz için arkadaşlar. Sonra bir gün zaten göstereceğim size arkadaşlar. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şuna tıkladık mı? Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi gelin ben iki tane. Bir küçük iyi bir kankamla zengin mi fakir, zengin fakir oynayacağız arkadaşlar. Ona bunu yaptım ben. Ama o 200 yani 3 ay sonra gelecek. Yani kaç gün diyeyim? Kurban Bayramı'nda çıkacağım arkadaşlar. Arada abi neredeyiz biz? Neredeyiz lan biz? Arkadaşlar neredeyiz biz? Neredeyiz abi biz ya? Arkadaşlar videoda bitsin mi? Bitmesin mi? Arkadaşlar 1000 video 1000 like gelirse bu videomun da bölümü gelecek ama her gün 2 video atacağım arkadaşlarım. Şimdi bay bay. Hatta bay bay değil arkadaşlar. Bir şeyden çıkalım diye oyuna bir gösteri göstereceğim arkadaşlar. Sizin açayım ben. Durun arkadaşlarım. Özür dilerim küfür ettiğim için.
Ne insanlar kurtaracağız kim bilir.
Arkadaşlar.
Evet, burada bir abimiz var. Ne yapıyor? Ben çok hastayım ama diyor, benimle ilgilenen yok diyor ablamız.
Arkadaşlar yok. Küfür saymayın. Şimdi fotoğraf.
Burada abimiz var. Ve aa,
Yere çöp atıyor bu yaşlı dedeye.
aynen ilaçlarını falan atıyor. Ve bu abimiz başka kişilerle ilgileniyor. Eşiyle ilgilenmiyor. Yardımcı olalım ablamıza. Yürü lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hapishanede elektrik şokuna maruz kalmayı bekleyen bir suçlu bir abimiz var.
Suçlu! Suçlu var.
Ve diyor ki ben masumum, beni kurtarın diyor.
Aa, polis de